Merhabalar, Benetton'un Unisex koleksiyonu bu. Birkaç tane bu ebatta sırt çantası var koleksiyon içerisinde. Bu da onlardan biri. Tarz olarak çok okul çantası görüntüsünde değil. Detay olarak çok kullanışlı. Ön kısmında genişçe bir tane cebi var. Burada yine o bölümden bağımsız ayrıca fermuarlı bir cebi daha var yan kısımda. Yardımcı ufak da olsa gözleri var. Ağız kısmı geniş açılıyor. İç kısmına ulaşımı bu anlamda çok pratik. Eliniz rahatça içerisinde hareket edebiliyor. İç kısmında bir laptop ve türevi cihazlar için ayrıca bir hazne de var. Yine fermuarlı ufak yardımcı gözleri de var. Şu kısımda bir USB çıkışı da var. Powerbank ve benzeri cihazlar için buradan erişim sağlayabilirsiniz. Çok hafif türevlerine göre kalıplı olmadığı için en azından eşyanızın ağırlığını taşırsınız. Sırt kısmında da bu şekilde square back tarzı ergonomi sağlayabilecek, ağırlığı sırtınızda dengeleyecek bir sistem de mevcut. Askıları güzel, kalın kolon kullanılmış. Omuzunuzda ağırlık bindiği zaman böyle bir salaş bir görüntü elde edebileceğiniz gibi ağırlığı da en azından omuzlarınızdan alıp sırtınıza eşit bir şekilde de yayılmasını sağlayacaktır. Renk seçeneklerini inceleyip herhangi birini beğenip sipariş ettiğinizde de 2-3 gün içerisinde maksimum kargo ediyoruz. Özenle paketliyoruz. Bunları değil elbette. Depomuzdaki hiç açılmamış ürünlerden birini sizin için son bir defa kontrol edip adresinize sevk ediyoruz. Sağlıklı iyi günlerde kullanınız.